Önümüzdeki birkaç derste C Sharp'ın yazılımın en önemli konularından birini işleyeceğiz. Metotlar. Metotları neden kullanırız? Kodlarımızın tekrar tekrar yazılmaması için, kod karmaşıklığının önüne geçip temiz kodlar yazabilmek için metotları kullanırız. Şimdiye kadar yazdığımız projelerde de biz metotları kullandık. Sadece sistemin bize sunduğu metotları kullandık. Biz herhangi bir metot yazmadık. Gelin çok da lafı uzatmadan size bir metot nasıl oluşturulur onu göstereyim. Kod tarafına geçiyorum ve global alanda, dikkat edin, metotlar global alanda oluşturulurlar. Global alanda bir metot oluşturacağım. Public yazıyorum. Bu erişim belirteci. Erişim belirteçlerini ileriki derslerde göreceğiz. Fakat public demek burada yazacağımız metoda her yerden erişilebilir demek. Bu anlama geliyor. Yanına da void yazacağım şimdilik. Void demek ne demek? C Sharp'ta geriye değer döndüren ve geriye değer döndürmeyen metotlar vardır. Biz önce geriye değer döndürmeyen metotları işleyeceğiz. Geriye değer döndürmeyen metodu ifade eden keyword ise void keyword'ü. Siz bir metoda void keyword'ünü yazarsanız geriye bir değer döndürmeyeceğinizi söylemiş olursunuz. Evet, bunu da açıkladıktan sonra metodumun adını yazabilirim. Genelde bunu büyük harfle başlatırlar. Selam dedim ve metodumun adı bu. Daha sonra bir parantez açıp kapatıyorum. Sonrasında da bir süslü parantez açıp Enter tuşuna tıklıyorum. İşte metot oluşturma işlemim tamamlandı. Aslında çok yabancı olduğumuz bir konu değil. Çünkü hatırlarsınız bizim eventlerimizde hemen hemen bu yapıya sahipler. Peki metotlar ne yaparlar? Metotlar iş yaparlar arkadaşlar. Siz ona selam dedim mesela. Selam değil de selamla diyelim. Çünkü genelde emir kipleriyle buna isim veririz. Çünkü iş yapacaklar ve ona yapması gereken işi söylemelisiniz. Selamla. Çünkü takım arkadaşlarınız selamla metodunu çağırdıklarında bir selam verileceğini anlaması gerekir. O yüzden selamla yazdım. Gelin içerisine bir mesaj box yazalım. Artık içerisi bir yaşam alanı. Her şeyi yazabiliriz kod olarak, değil mi? O zaman gelin buraya merhaba ben bir metodum diyelim. Evet, bu mesaj box'la çağrımı yaptım. Peki bir metot oluşturulur ama kullanılmayabilir. Şu an herhangi bir şekilde bu metodu kullanmıyorum. Dikkat edin. Metodu sadece oluşturdum. Metotlar çağrılmadıkları sürece herhangi bir işlev, herhangi bir görev edinmezler, yerine getirmezler. Bu metodu nasıl çağırabilirim?
Benim Windows Form uygulamalarımda eventlerim vardı. Gelin bir tane buton ekrana sürükleyelim ve içerisine bir click eventi atayalım. Gördüğünüz gibi click eventim çok farklı değil. Void keyword ile işaretlenmiş. Yani ne demek bu? Geriye değer döndürmeyecek demek. Adı var. Burada görüyorsunuz. Parantezlerini açmış. Yaşam alanlarını açmış. Hemen hemen aynı yapıya sahip. Peki ben bu click eventinde nasıl selamlayı çağırırım? Bildiğiniz adıyla çağırıyorsunuz arkadaşlar. Selamla. Selamla yazdığım zaman sol tarafta lila renkli küpü görüyorsunuz. Hep bundan bahsetmiştik. Hocam, bu lila renkli küp niye var? Niye burada parantez açmak zorundayız? Hep aklınızda bir soruydu bu, biliyorum. Bunu gördüğünüzde parantez açıp kapatın demiştim. Çünkü bunu gördüğünüzde aslında bir metottan bahsediyoruz demek istemiştim. Ama metotlar konusuna gelmeden bunu açıklayamazdım. Özrümü kabul edin. Burada lila renkli bir küp gördüğünüzde bunun bir metot olduğunu anlamalısınız artık. Bunu biliyorsunuz. Burada void yazısını görürseniz de geriye herhangi bir değer döndürmediğini bilmeniz gerekiyor. Evet, yavaş yavaş anlaşılır olmaya başladı bence. Selamlayı çağırdığımda bakın, breakpoint'ı izleyerek nasıl bir senaryoyla karşı karşıyayız görelim. Buton birime click eventini çalıştırıyorum ve hep F10 ile gidiyordum. F10 step over, F11 step into. Step over daha yüzeysel bir breakpoint'tir aslında. Ama step into daha içe kadar giren bir breakpoint ilerleyişidir. O yüzden step into ile ilerleyeceğim. Çünkü step into ile ilerlemezseniz bu metot okunacak fakat içerisine giremeyeceğiz breakpoint'te. Ben içerisine girip görmek istiyorum. Yaşam alanına girmek istiyorum. Step into'ya bastığım zaman yaşam alanına girdim. Artık selamlanın içerisindeyim. Dikkat edin. Buton birimdeydim. Click eventindeydim. Artık selamlaya bastığım zaman selamla metodunun içerisine girdim. Bir alta iniyorum ve message box'ta ekranda ben bir metodum yazısını görüyorum. Sonra bu yaşam alanı bitiyor ve geriye dönüyorum. Burası da çok önemli. Geriye dönüyorum ve buradaki kodlarım okunmaya devam ediyor. Bir alt satıra indiğimde başka kod olmadığı için buradaki click eventinden de çıkmış olacağım. Continue diyorum ve projemizi bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki derste metotlarla ilgili daha fazla bilgi edinelim. Hoşçakalın.